F fonksiyonu sıfırlar demiş. Yani sıfır yapanlar eksi dört, iki, beş. Bunları toplayacağız. üç çıkar buradan. F ve G, fx ve gx fonksiyonun sıfırlarını toplam demiş. Eksi üç, bir, dört. Başka var mı? Yok. Dur şimdi şöyle işaretledim. Şurası üçtü. Hı. Eksi üç, bir, dört. Toplayacağız şimdi. Bir tane daha eksi üç var. İkisinde ortak olduğu için ikisini de yazacağız bunu. Artı bir artı dört. Ne oldu burası? Toplamı eksi bir yapar. <coughs> X ekseni kesen diyor. Yani x ekseni kesen demek y eşittir sıfır. İçin x ekseni kesen demek. Yani burada. Dur işaretleyelim biraz büyük işaretleyelim. Ha, şöyle şurası olacak. Baktığımızda ne var? Eksi dörde sıfır, üçe sıfır, yediye sıfır var. Eksenleri kestiği nokta diyor. Yani hem y'ye hem o zaman eksi üçe sıfır, eksi ikiye sıfır, beşe sıfır, sıfıra yedi var bir de. sıfır yedi y ekseni kesiyor. Y ve x ekseni kesenler demiş. O yüzden direkt böyle yaptık. Şimdi buna geçtik. <coughs> dört eşitliğin çözüm kümesi. Yani ne var dört veren? Y'de dört arayacağız hemen. Y, bakın Y'de dördü verenlere. iki ve yedi. Dur şurayı. Heh. Şurayı düzgün çekelim. Hı. iki ve yedi var. O zaman topla dokuz yapar. iki. iki veren diyor. Şurası. Başka var mı? Dur. Bir dakika.
Ama doğru işte böyle kaç gerçel sayı değeri var demiş. Şöyle bakacağız. Sayamaya doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurası da tamamen işaretli. altı tane var. Ben soruyu yanlış okumuşum. Tam sayı gibi düşünmüşüm, düşünmüştüm. O da direkt kaç farklı gerçel sayı değeri var dediği için aldım. <clears throat> Bir bir de paralel doğrular çiziliyor. Çizdik, çizdik. Hiç iki, de, iki noktada kesiyor mu? Kesmiyor. O yüzden birebir. Kesiyormuş. İki noktada evet kes, kesiyor. O yüzden olmadı. Bir daha bakayım bak. Şu birebir, şurada birebir. Aşağıda bak şurada. İşi kesti iki noktada, o yüzden olmadı. Bak bu direkt, bu da direkt kesti. Üç noktada kesiyor bu direkt, o yüzden o da olmadı. <clears throat> Eksi dört üç aralığı demiş. Doğru. Bu yanlış. Niye? Çünkü eksi dört üç aralığı değil. Eksi dört sıfır sıfır üç aralığı ayrı ayrı alacaktık. Bir dakika. Ondan sonra y iki fonksiyon görüntü demiş. E, eksi iki ile yedi arası demiş. Yanlış. Evet birebir kesen yok. Bak şurayı niye eksi dört sıfır arası olma, eksi dört üç arası değil. Eksi dört kapalı sıfır arası dedim ben. Birleşim, şu birleşim işareti sıfır açık üç kesişim böyle olacaktı. Böyle yapınca ne oluyor? Eksi dört üç arası eksi sıfır diyoruz. sıfır çıkartıyoruz buradan. Böyle bir şey olmalıydı. Olmadığı için öyle oldu. O da eksi iki ile sıfır yedi arası değil. Niye? Arada eksi bir almıyor. ikiyi almıyor. Yani bir ile iki almıyor arada. Şuradaki arada bir ile iki almıyor. Almadığı için o da olmuyor. Dahil değil çünkü.
Bunlara dikkat edelim. Birebir mi? Evet, birebir. Niye? Birebir olduğunu da göstereyim. Hiç kesiyor mu iki noktada? Yok, hiç kesmiyor. Dur şurada demek oldu. Ha şöyle. Yine bir demek oldu. Siz anlamışsınız artık. Bakıyoruz. Evet, testimiz bitmiş. Bakıyoruz başka var mı bir şey. Evet, konumuz bitmiş. Yeni bir konuya geçiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.